Bütün anlattıklarınızdan benim anladığım, teknolojide yarışmak istiyorsan böyle yarışacaksın. Başka türlü yarışamazsın. Yani evet.
Bugünü değil, geleceği.
Geleceğin teknolojisine bugünden hazırlık yapmak gerekiyor.
Geleceği.
Peki sizin bu otomobil hayali e, şu an açısı, şu anda ne durumda?
Şu anda tabii bizim yaptığımız bütün geliştirmeler aslında e, hem Akıncı için hem Bayraktar T B iki için insansız hava araçlarımızda yaptığımız ve Bayraktar T B üç ve diğer hava araçlarında aslında en büyük derinlemesine çalışma, bilimsel ve teknik çalışma otonomi üzerinde, işte yapay zeka üzerine. Aslında bir anlamda bunu uçurabilmek için. Yani bizi Akıncı'yı uçurduğumuz her saatte edindiğimiz deneyimle onun üstünü, onu daha gelişmiş yapmak için her bir yazdığımız satır kodda aslında bu akıllı arabayı uçuracak teknolojiye çalışmış oluyoruz.
He. Çok, çok iyi anladım. Yani orada öyle bir teknoloji var ki onu ne kadar geliştirirsen uçan arabaya da o kadar yaklaşıyorsun.
Evet. Aynen öyle. Yani evet.
Çünkü önemli olan yazılım, yazılımı geliştirmek.
Aynen. Bu çok akıllı bir e, robot aslında. Uçan araba dediğimiz, evet, çok çok akıllı, şu an insanoğlunun yapamayacağı kadar karmaşık.
Şu, şu değil mi gösterdiğiniz?
Şu anki teknolojisiyle yapamayacağı kadar karmaşık. Yani bizim gerçekten uçan dediğimiz araba, trafikte herkesin kullanabileceği araba dediğimiz kişisel bilgisayarın icadı gibi bir şey aslında. Bir anlamda yani işte o dönemde geçmiş dönemi düşünün. Herkesin evine bilgisayarın girmesini düşünün. Ondan önce büyük uçaklar var. Yani büyük bilgisayarlar var. Büyük e, işletmelerin kullandığı ama herkesin evine girebilecek, yani herkesin uçurabileceği bir uçak yapıyorsunuz siz. Ama o kadar akıllı olması lazım ki bindiğiniz andan itibaren otomatik bir şekilde sizin bütün hatalarınızı, kusurlarınızı işte yapay zekayla bütün etrafını tanıyacak.
Hmm.
Ondan sonra yani bir kere her şeyi anlayacak, etrafı sizi dinleyecek, durumsal farkındalığı olacak.
Ya çok özür dilerim. Ben şimdi bakıyorum mesela gayet güzel uçuyor.
Evet.
Sanki büyük ölçüde hallolmuş gibi görünüyor bana.
Yok, o daha çok yolun başında öyle gözükse de o şu an büyük bir drone gibi aslında. E, onun gerçek bir uçan araba olması için yani herkesin kullanabileceği, evet, çok büyük her her sistem açısından da öyle aşağı yukarı.
Daha çok büyük aşamalardan. Ne?
Yani batarya teknolojisi olarak da öyle, e, yapay zeka anlamında da öyle yani.
Bir şey tanımla, tanımladınız, o çok dikkatimi çekti. Her bir uçan araba bir, bir ne olacak? Bir uçak mı olacak dediniz? Bir tür uçak mı?
Yani her bir, evet, kişisel uçak gibi.
Ha, kişisel uçak gibi olacak.
Aynen. Yani bu yolda e, bu yapay zeka teknoloji günümüzde en büyük dönüşüm rüzgarı teknolojide şu anda özellikle yapay zeka üzerinden geliyor ve burada bu uçakların akıllanmasıyla birlikte bir anlamda daha da akıllı olup işte hem emniyet ve güvenilirlik açısından hem E, bunun yanında otonomi anlamında, yani akıllı kararlar verebilmesi, rota planlama yapabilmesi, işte engellerin etrafından dönebilmesi, işte uçuş kontrol sistemlerini akıllı bir şekilde yürütebilmesi ve bunun yanında çevresini, bütün etrafını algılayabilmesi, ona göre bu üçünün, bu üç yazılımın bir anlamda yapay zeka yazılımının çok akıllı bir şekilde etkileşim halinde çalışmasıyla uçan araba olmuş olacak. Tabii uçan araba dediğimizde de onlarca, hatta yüzlerce neredeyse minik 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 bilgisayarlar var demek aslında. Uçan bir robot bu. Yani siz orada belki kumanda ediyorsunuz belli şeyleri ama aslında bilgisayar yönetiyor her şeyi.
Yani bilgisayarın yönettiği bir şey.
Aynen öyle. Ancak o şekilde otomatik bir şekilde, güvenilir bir şekilde uçabilecek bir cihaz. Ve bunu geliştirirken o kadar çok teknoloji geliştiriyorsunuz ki bir anlamda uzay çalışmaları gibi. Yani işte insanoğlu bin dokuz yüz altmışlarda Ay'a gittiğinde Ay'dan değerli bir taş gelmedi belki ama o yolda bir sürü şey keşfetti. Bir sürü buluş yapıldı. Yani binlerce buluş yapıldığı söyleniyor. O buluşlar sayesinde de çok geniş e, teknolojik alanların açıldığı söyleniyor.
Atılımlar gerçek.
Evet, atılımların gerçekleştiği, bizim de bu, bu alana dikkat çekmemizin sebebi buydu. Bu geliyor, bu teknoloji. Bunun yani düşünün ki akıllı aynasını yapan bile e, çok büyük bir girişime sahip olmuş olacak. Geçenlerde bir şirket, e, ufacık bir şirket, elli altmış kişi İsrail'de satıldı. Sadece yaptığı şey bu akıllı arabalar için ufak bir kamera, çok ucuz bir kamera yapıyor. E, kamera görüntüsünden şeyi tanıyor, yayayı tanıyor. Tek yaptığı iş bu. Milyarlarca dolara satıldı. Onu yapıyor sadece.
Yani uçan arabanın şeyini,
Bakın o ekosistemde. Yok yok, akıllı
Yok, normal otonom arabanın.
akıllı arabanın.
arabaların bugün bugün akıllı arabalara, yani arabalarda var ya kameralar aynanın arkasında.
Otonomun.
E, ufacık bir kamera.
Onu yapıyor.
Evet, hem de büyük bir firma da değil. Yani belki yüz kişi var. E, sadece yaptığı şey çok ucuz bir kamera yapıyor. Ucuz olması lazım otomotiv için. Milyonlarca üretiliyor. Ama yaptığı iş şu, yayayı tanıyor o görüntüden.
Yani şu, o zaman bu teknolojinin de küçük parçalarını üretmek mümkün olacak.
Yaya var diyor burada. Evet, onlar bile çok büyük. Evet.
Çok büyük paralar e, söz konusu olacak orada.
Aynen, aynen, aynen öyle. Büyük girişimler demek olacak. Büyük bir e, ekosistem demek olacak.
Burada bir soru sorabilir miyim?
Lütfen.
Ee, şimdi tabii birçok yere gittiğimizde en çok merak edilen sorulardan bir tanesi şu. Ee, dünyada demin de örneğini verdiniz. Aslında size ilk e, akıl veren kişi de e, onlarca yıl önce yapılmış SİHA'lar ve İHA'lardan bahsedildi. Ama e, dünya bunu bir konsept olarak kullanmayı neredeyse işte Karabağ, e, İdlib, Suriye, terörle mücadele konusunda gördü. Ve T B ikinin ne farkı vardı? Yani T B iki ne yaptı da e, bugüne kadar hiç kimsenin bulamadığı ne var T B ikide? Herkes bunu merak ediyor. Yani Yani sonuçta işte T B iki <laughs> dediğimiz bu Bayraktar T B iki silahlı insansız hava aracı ve e,
Bayraktar T B.
Ve çok özür dilerim.
Karabağ
Şimdi bu T B iki falan deyince ben anlamıyorum. Bu en son üretilen
yok, o Akıncı e, e, oradaki.
O altı yüz elli kilo.
T, T B, peki T B iki nedir?
O ilk defa
Bu Karabağ Savaşı sırasında kullanılan e, hem terörle mücadelede hem İdlib'de hem de Karabağ'da, bu Azerbaycan'da kullanılan bu.
Sorunuzu unutmayın. Bir dakika Mete Bey.
Evet.
Şu, bir dakika. Bir bilim, ben benim gibi bilmeyenlere bir Selçuk Bey'in izah etmesini rica edeceğim. Önce İHA. Sonra T B bir mi diyorsunuz buna? Nasıl bir sıralama var yani? Şunu bir, bir sonra e, Mete Bey'in sorusuna geçelim.
tabii önce en ufak o mini, Miniya iki bin beşte Miniya, iki bin yedide o Miniya ilk defa silahlı kuvvetlere teslim edildi. Türkiye'nin de ilk İHA'sıydı. Hatta Türkiye'de milli ve özgün tasarım yapılan ilk hava aracıydı. Yani envantere girebilmiş. Nuri Demirağlar'ın geliştirdikleri uçaklar girmedi. İlk defa yani bu iki bin yedide bir milli hava aracı, milli tasarım bir hava aracı, insan, insansız hava aracı silahlı kuvvetlerin envanterine giriyor.
İHA olarak girdi.
Bu iki bin yedi. Bu beş buçuk kiloluk elden atılan bir uçak. Ama o da robot uçak. Bunların hepsi robot uçak bu arada. Robot demek ne demek? Yani bilgisayardan basıyorsunuz tuşa bir yere gidiyor.
Yani ilk ürettiğiniz buydu. Birincisi bu.
Evet, o bir tane bilgisayarı vardı hatta. Ee, sonra Malazgirt helikopter var.
Sonra ikinci ne oldu?
Bunun bir helikopter versiyonu var. O da dikey inip kalkabiliyor. O projeyi öldürdüler. E, maalesef. E, bürokrasinin şeylerinde e, koridor
O, o yok mu şu anda? Envantere girmedi.
envantere girdi ama maalesef öldürüldü. E, sonra Bayraktar T B bir dediğimiz bir uçağı iki bin yedide onun bir ufağı
Bunun ilk ilki, ilki.
Ha.
dört yüz elli kiloluk hali onun, ilk prototipi onun.
O helikopter dediğiniz bu mu?
iki bin yedide Malazgirt helikopterin ilk hali o, evet. İlk hali, bir sonraki hali envantere girdi. Orası Şırnak.
Bu kadar büyük değil ama yani o arkada gözükenlerle aynı boyda değil.
Yok yani on iki kilo falan
Önde
Ya ufak, yani
büyük.
çekildiği için
ufak ufak yani o yüzden hani devasa bir helikopter gibi gözüküyor da öyle değil.
Bu kadar, bu kadar. Yok yok şey on iki kilo.
O Şıra, Şırnak'taki meydan galiba değil mi?
Orası Şırnak Tümen. Evet.
şeyi kaybetmeyelim.
So sonra Bayraktar T B bir iki bin dokuzda bu arkada gözüken uçak.
İHA sonra Malazgirt helikopter.
Ee, bu dört yüz elli kilo. iki bin dokuzda bu ilk uçuşunu yaptı.
Bunun adı ne bunun?
Bu Bayraktar T B bir. Ama bu envantere hiç girmedi.
Bayraktar T B.
Bu teknoloji demonstratörü oldu. Ondan sonra Bayraktar T B iki ilk defa İHA olarak envantere iki bin on dörtte girdi.
Özelliği neydi?
Bayraktar T B ikinin özelliği e, daha ağır yük taşıyor. Daha yüksek irtifaya çıkıyor. on sekiz bin fite, hatta yirmi yedi bin fite çıkarak irtifa rekorları kırdı. İşte o ilk halinde yok.
Silah var mı bunda?
Sonra Roketsan'ın geliştirdiği bir mühimmatla biz bunu silahlandırıyoruz iki bin on beşte. İlk envantere girdiğinde sadece keşif, gözetleme görevi yapıyor.
Şu anda ekranda görünüyor.
Aynen Bayraktar T B ikinin o iki bin on dörtteki teslimat görüntüleri onlar.
Şimdi soruyu alabiliriz. Çünkü devamı da gelecek. Başka ürettikleriniz de var. Mete Bey buyurun.
T B iki.
Yani e, dünya İdlib Savaşı'ndan sonra veya İdlib'deki o askerlerimize saldırıdan sonra e, T B ikinin bir konvansiyonel savaşta bu kadar yaygın kullanılabileceğini ilk defa gördü. Ve bu kadar başarılı olacağını da gördü ve e, otuz üç otuz dört e, askerimizin şehit edilmesinden sonra biliyorsunuz silahlı kuvvetler karşı bir e, harekat başlatmıştı.
Nerede? Hangi savaşta?
Ve o üç gün sürdü ve üç günlük süre içerisinde hem topçu hem T B ikiler hem hava kuvvetlerinin bir operasyonu gerçekleşti.
İd, nerede? İdlib'de mi dedi?
İdlib'de. Ee, daha doğrusu yani bilinen anlamında söyleyeyim. Ee, ve o operasyon sırasında şunu gördük. T B ikiler bir konvansiyonel savaşta yıkıcı bir etki gösterdi. Ve o zaman şu tartışıldı. Dendi ki yani, yani dünya şunu söyledi. Tanklar artık gerekli mi?
Hmm.
Yani savaş konsepti
Savaş konseptini değil.
Savaş doktrinini değiştirdi.
anlamında.
Muharebe
Yani
Doktrin değişiyor.
doktrinini değiştirdi. Evet.
doktrinini değiştirdi.
Orada mıdır bu başlangıç?
İdlib ilk, ilk e, Amerikalıların ve diğerlerinin e, yani yazdıkları, bütün Amerika'daki yazı yerlerine çıkan buydu.
Şeyde Karabağ'da da öyle oldu galiba.
So, o ama İdlib herkesin fark ettiği yerdir. Yani herkes onun yıkıcı etkisini ilk defa gördü. Benim sorum şu. Ne farkınız var? Yani otuz yıl önce size yapmayın dedikleri insanların dan nasıl farklı bir şey yaptınız ki sizi kimse durduramadı? Daha önce diğerlerini durduranlar e, elektronik harple, hava savunma sistemleriyle ve diğerleriyle baş edemedikleri T B ikiyi nasıl yaptınız? Yani asıl sorun bu.
Ve belki şu soruyu da eklemek lazım. Bunun üretimini yaparken savaş doktrinini değiştirecek denli bir rol oynayacağının farkında mıydınız?
Bu savaş, muharebe doktrinini kesinlikle değiştireceğini biliyorduk. İlk günden beri biliniyordu bu. Ee, biz yani yirmi sene önce de bana sorsanız bir araştırma görevlisi olarak geleceğin e, geleceğin hava gücü, asıl vurucu hava gücü, en etkili hava gücü bu olacak. İnsansız hava araçları olacak derdim. Bugün nasıl uçan arabalar bütün dünyada dev bir teknoloji olarak geliyor diyorsam, nasıl ki siz belki bana e, iki bin beşte elinde ufak uçak olan bir çocuk gibi bakıyorsanız, ya acaba olur mu? Ya gerçekten doğru mu söylüyor acaba diye bakıyorsanız, bugün de o gün de aynen şunu söylüyordum.
Yani siz iki bin, iki bin beşte de ya bu savaş doktrinini değiştirir diyor muydunuz?
Evet, evet, tabii. Tabii kesinlikle. Hele insansız savaş uçakları şu an o kadar kritik ki, o kadar stratejik ki burada yakalayacağımız avantaj çok daha da fazla olur. Burada bütün dünya yazdı. Azerbaycan'da, İdlib'de e, ki burada bir anlamda kullanımdaki en büyük başarı silahlı kuvvetlere ait. Dünyada bu teknolojiyi en iyi kullanan kuvvet nedir diye sorsalar bana bir mühendis ve bu konuları takip eden bir teknoloji uzmanı vasfıyla Türk Silahlı Kuvvetleri derim. Türkiye açık ara herkesten çok daha karmaşık operasyonlarda, çok daha ileri operasyonlarda ve çok daha ileri bir düzeyde e, insansız hava aracı teknolojisini kullanıyor.
O teknolojiyi kullanmak zor mudur?
Bu teknolojiyi kullanmak, adapte etmek o kadar kolay değil. Bu bir kültür meselesi. Yani e, orada da başka şeyler var. E,
Bravo Türk Silahlı
Yalnız ama ben bir şey
bu bir kültür
Kuvvetleri'ne o zaman yani.
söyleyeceğim.
meselesi.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Şimdi evet.
Yani burada bir itirazım var. Şöyle itirazım var.
Evet.
Siz konsept yaratırken her zaman silahlı kuvvetleri bir yere koyuyorsunuz. Ben de sizle aynı işi düşünüyorum.
Evet.
Çok bir kurmay zekası, bir tecrübesi ve e, inanışı var.
Bitirecektim yalnız ben. Evet.
Burada hiçbir sıkıntım yok. Ama şöyle bir şey var. Biz geçmişte aynı şekilde Heronları aldık. Yani aşağı yukarı sizin insansız hava aracınızın, yani SİHA olmadanki halini kullandığımız Heronlar vardı.
Evet. Evet.
Ama Heronları biz terörle mücadelede bu kadar etkin kullanamadık.
Asla bu kadar etkili kullanmanız mümkün değil.
Sebebi o zaman yalnızca şey demeyelim.
Çünkü bakın. Bakın burada bir dakika.
Aynı silahlı kuvvetler değil mi?
Şimdi bu silah evet.
Hayır, bunu şunu, şunu söylüyorum. Silahlı kuvvetlerin değerini azaltmak için söylemiyorum. Silahlı kuvvetler gerçekten muazzam. Ama bir silah sisteminin tamamının size ait olmadığında nasıl e, sorunlar çıktığını en iyi kendisi yaşadı.
Evet. Şimdi
Ben anlatmasını istiyorum özellikle.
şimdi bu sorunun cevabı biraz daha uzun ama kısa olarak şöyle vereceğim. Bir kere burada bu teknolojiyi bu kadar hızlı geliştirmemizde, adapte edilmesindeki en büyük en büyük hususlardan bir tanesi ilk günden itibaren arazide askerle birlikte bütün o üs bölgelerinde teker teker uçtuğu yerlerde birebir muharebe şartlarını görerek biz mühendisler olarak benim yani iki bin yediden bu yana toplasanız dört yılım, yani gün olarak dört yılım, yani e, celp <laughs> olarak bakacak olsanız,
Hmm. Yani o, o kültürün,
Siz, siz
askeri görev olarak bakacak olsanız bayağı bir askerlik eder. E, sınır dışı dahil, yani Hakkari, Şırnak, Diyarbakır, işte bütün o e, doğu sınırımız üst bölgelerinde geçti.
e, şu anda albay olmuşsunuz. Ben size söyleyeyim ya.
Niye peki orada ne işin var senin? Yani bir mühendis olarak. Hayır, bu teknolojiyi geliştirdiğinizde, yani dünyanın en gelişmiş şeyini bile geliştirseniz, işte cep telefonunu alın, Mete Bey'in çatışmaya girdiği yerlere götürün, bu sırtınıza ancak yük olur. Hatta şöyle espri yaparlar, kamyon kaymasın diye altına takoz olarak koyarsın. <laughs> Yani niye? Çünkü bu o şartlara uygun değilse, mesela bunun yanında şarj aleti de lazım. Şarjı hemen bitiyorsa askeri şartlarda tozun, toprağın, soğuğun, sıcağın altında, o zaman bu sırtınıza ancak yük olur. Zaten sırtınızda elli kilo var belki, değil mi? Bir de bu gelir. Üstüne bunun, bununla beraber diğer şeyler.
otuz beş kilo.
Dolayısıyla yüksek teknoloji dediğiniz şey aslında bir taraftan da çok kırılgan bir şey.
şu fotoğraftaki neresi, neredesiniz?
Burası Hakkari Antep'e.
Siz varsınız değil mi orada?
O ortada bizim Malazgirt helikopter, onun eğitimini verirken orada. Yani helikopteri geliştirmişin iki bin dokuz o.
Yani Selçuk Bey şunu mu diyorsunuz? Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Bu teknolojiyi başarıyla e, kullanabiliyor olmasının nedeni ta en baştan birlikte sahada bunun kültürünü ya
Bu,
Doğru.
vermeniz, verilmesi.
bu teknolojinin bu kadar başarılı olmasının nedeni, nedenlerinden bir tanesi, en önemli nedenlerinden bir tanesi bizim uçaklarımızın bürokrasinin koridorlarında değil, gerçekten cephe hattında, sahada, bizimle birlikte arazide askerle beraber omuz omuza yatarak verdiğimiz mücadele sayesinde, işte Heron örneğini veriyor ya, o biraz bürokrasinin koridorları oluyor. Sahanın kendisi olmuyor. Oralarda uçan uçaklar değil, gerçekten sahada uçan, hakikaten memleketinin memleketinin bekası için, hakikaten memleketinin güvenliği için, milletinin güvenliği için arazide askerlerle birlikte, işte orası Hakkari Hantepe mevzi, en uçtaki mevzi, belki Mete Bey gitmiştir bilir.
Biliyorum.
Orada hem bunların en iyi şekilde kullanılması için, en iyi en iyi düzeyde teknolojik teknik eksiklerinin giderilmesi için cephede askerle beraber çalışmamızdır. Bayraktar T B iki de böyle. Yani diğer uçak Akıncı da yine aynı şekilde. Halihazırda bütün harekatlarda biz mühendis ekip mühendis ekipler olarak gidiyoruz ve hangarlarda yatıp kalkıyoruz.
Ama siz orada askeri bölgede yatıyorsunuz, kalkıyorsunuz.
Bu aynen aynen.
Ama asker değilsiniz, teknik ekipsiniz.
Ee, orada
Evet, aynen bu.
Teknik destek veriyorsunuz.
aslında teknik destek de değil. Daha o sırada o e, ilk e, şey aşamasında, daha ilk kullanıma girecek e, geliştirme aşamasında
Bir de geliştirme aşamasında da, deneme aşamasında da biz arazide bulunduk. Mete Bey onu söylüyor. Daha eski dönem.
O, o zaman asker bunun bütün süreçlerini sahada göre göre bu kültürü almış oldu.
Ama aynen öyle. Bu zaten şimdi bu bunun benzer bir benzerini ben yurt dışında da gördüm. Amerikalılarda da gördüm. Onlar da benzer şekilde geliştiriyorlar. Yani bu şekilde teknolojik gelişim sürekli olmak durumunda zaten. Yani şu an biz de Bayraktar T B ikiyi bir yandan üretiyoruz ama sürekli geliştiriyoruz.
geri besleme dediğimiz şey.
Bunlar zaten, yani telefonlarınızı düşünün. Her gün bir yenilik gelmiyor mu aplikasyonlara?
Sürekli yenilik, tabii.
Gelmediğinizde sıkılıp silip atıyorsunuz değil mi? Tam işinizi görmüyorsa. Bunlar da yeni çağın dijital teknolojileri, dijital aletleri. Ve mu- aynen öyle muharebe doktrinin de
Bu da öyle mi?
Kesinlikle.
muharebe doktrinin de böyle devrim yapmasının sebebi de o. Dünya tam olarak bunu göremedi. Yani e, muharebelerde ve Türkiye ilk defa bu teknolojiyi kullandı ve çok hızlı adapte etti. Yani şunu yap, evet,
Mesela Selçuk Bey şöyle mi oluyor? Asker sahada bu, bu araçları kullanıyor, bu teknolojik araçları. Mesela şunu mu görüyor? Bir eksiklik görüyor. İşte bir, hemen onu siz tamamlıyorsunuz.
evet, evet. Zaten beraber olduğumuzdan biz hemen görüyoruz.
Böyle bir şey mi bu?
Ne, neyin ihtiyaç olduğunu da biliyorsunuz.